Köyümüzün de dereleri akar Allah diye diye. Köyümüzün dereleri arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz köydeki evimizin bahçesine gönül dostlarım, iyi kilerim, sevgili değerli YouTube ailem. Arkadaşlar, dünkü videomda demiştim. Halamın torunu, Hanim ablanın da torunu, onun Gizem'in nişanı var, ona gideceğiz demiştim. Akşam nişandaydık gördüğünüz gibi. Nişandan biraz böyle kareler aldım arkadaşlar. Müzikleri telif olduğu için müziklerini değiştirdik. Orijinal müziği değildir Gizem'in nişanındaki görüntüler arkadaşlar. O telif oluyor YouTube'da biliyorsunuz. Akşamın sabahında köydeki bahçede şöyle güllük gülistanlık bir hava var diyebilirim. Çiçekler açıyor. Köy sakinleri gayet sakin. Gürültü yok, patırtı yok. Neden gürültü patırtı yok? Hiç kimse evinden şu anda çıkmadı dışarı. Neden derseniz akşam veya gece hafiften yağmur yağmış. Dünden önceki gün daha çok yağmış arkadaşlar. O yüzden çamur olduğu için kimse çıkmıyor. Ben de çamurda tarlada geziyorum. Aslında iyi bir şey yapmıyorum. Çok gelincik var. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Gelincik. Kahvaltı hazırlıyoruz. Biz de sabah erken saatlerde kalktık. Sonra yattık. Şimdi de Şahin kahvaltı hazırlıyor. Ben de dedim biraz tabii ki de köye gelinir de şu güzelim otlardan toplanıp yenilmez mi? Neler toplarız, neler yeriz sabah sabah. Bir kere ben ıspanak tuza banacağım. Ispanak. Koca kulu ıspanağı tuza banacağım. Sabah sabah. Arkadaşlar o bu çüm. İyi olacaksın da. <laughs> Çümler beni bekler. Buralar sürülecek. Bu ıspanaklar buralardan kaldırılacak. Heh. Şöyle duza banalım. Taze taze. İyi olur yeşillik sabah sabah. Koca kulak ıspanağı deriz biz buna. Bizim bildiğimiz ıspanaklardan farklıdır. Bunun sarması olur. Çok güzel. Büyüdüğü zaman yaprakları. Bak don dolu vurmuş ama şu uçlarını yiyeceğim. Temizleyeceğiz tabii ki de. Başka ne yiyeceğiz? Karagavık. Yenmez mi karagavık? Oo, tuza banılmaz mı arkadaşlar? Banılır.
Güzeller güzeli prensesler gibi Gizem'in düğününü nişanını yaptık geldik. Ha bura düğün diyorum. Allah inşallah tamamına erdirsin. Düğününü de göstersin. Tabi dinlendik. Şimdi de yeme içme zamanı. Yani Rabbim böyle nimetler vermiş. Tabii ki de yiyeceğiz, içeceğiz. Kara kavuk bak. Allah, bunlar taze taze sakız otu dediğimiz. Çok lezzetli olur. Çok da şifası var. Bizim bahçede ot dolu ot. Hele gelincik, hele gelincik bir otlu bidesini yapacaksın bunun gali. Oh. Bir önce bunları yiyeyim de taze gelinciklerden de alırım. Şahin de seviyor. O da duza banar. Gelincin kaç çeşidi var burada? Bir sürü çeşidi var. Hepsini çekmem imkanı var. Hepsi bir arada. Bak sakız otu diyoruz ya. Süt. Süt çıkıyor. Kara kavuk deriz biz. Aslında sakız otu. Doğal. <laughs> Doğal doğal. Harika harika. Vay vay vay. Vay. Allah. Allah Allah ya Rabbim. Bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Sirken sirken. Tazecik sirken. Şuna bak. Şu köklerini koparacağım. Vay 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 vay. Yenme mi bu? Aman. Sirken. Ye. Çiğ ye. Şıkır şıkır. Duza ban. Ve bakalım yemlik görebilecek mi? Yemlik. Tavşan otu. Buralarda vardı. Ben biliyorum. Şuralarda bir vardı kenarlarda. Şunu şu güzelliğe ya Rabbim. Kesemem, kıyamam bu otları dermişim. Bakalım. Ben buralarda geçen sene çoğudu. Var ama öbür tarafa geçmem lazım. Öbür tarafta var da. Ha, buldum buldum arkadaşlar. İşte bak. İşte tavşan otu deriz biz, yemlik. Bunu koparmayacağım. Bu tohum kalsın. Şunu alacağım. Kahvaltıda tavşan otu dediğimiz ot. Diğer adı yemlik.
Çimle karışmış da çok belli olmuyor ama bu. Bu. Nasıl güzel değil mi arkadaşlar? Sirkenler filan. Yani basmaya müslene. Yiyem kavuram kavuram hemen tazecik tazecik. Sade bunları kahvaltıda çiğ yemek için alıyorum şu anda. Köklerini keseceğim. Şöyle. Vay. Doğra bunları. Kavur sulu sirken. Nasıl güzel ya Rabbim. Gübrenin yanında hayvan gübresinin. Güzel çıkmış. Köyüm köyüm güzel köyüm. Bir de su derdin olmayıverse mis gibi köysün de. Su sıkıntısı olunca işte insanı illallah getiriyor yani. Sürmeyem diyor Şahin, bahçeyi sürmeyem de diyor. Gelincikler diyor olsun kıpkırmızı. Olsun dedim ben de sürmeyem, niye sürelim ki dedim. Sürmeyem madem dedim. <laughs> Böyle arkadaşlar işte. Heh. Gelin çiçeği. Şahin duza banar bunları. Sever, kıyamam ben ona. Ülker o toplamayacak mı diyor. Ya toplamaz mıyım dedim. Sen iste yeter ki. <laughs> Öyle. Heh, bu da gelin çiçeği. Birkaç da nane koparmam lazım. Hazmı kolaylaştırır. Kahvaltıda nane yedik mi midemiz rahatlatıyor. İyi oluyor ya. Ben de onu İzmir'de komşumuzdan öğrendim. Pıtır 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 kahvaltıda nane yer. Ah benim nanelerim. İzmir'de büçtük Züleyha ile. Ama bu nanelerin cinsi farklı başka arkadaşlar. Bizim İzmir'deki naneler daha farklı. Bu daha farklı. Değişik. Bir iki alayım. Mis gibi tertemiz.
Gönül dostlarım, Ülker abla köye gitmiyor mu? Ülker abla köye gitmiyor mu? Kız havalar soğuk, havalar soğuk dedim dedim. Sonunda geldik gari işte. Sağ olun, var olun. Böylece güzel oldu. Şimdi bunları temizleyeceğim galiba. Tertemiz. Başka bakalım yiyebileceğim otlardan var mı? Var tabii. Tabii tabii. Bizim erik de çiçek açmış. Şuna bak. Hadi bakalım. Eriği güzel değil ya. Da taş gibi bir erik. Nasıl erikse. Değişecekti işte. Aşılanacaktı da olmadı gali. Gelemedik gali. Tabii. Şurada neyimiz var bizim başka bahçede yenilebilir yediğimiz yabani otlardan bir tanesi daha. Yabani değil. Hem yabanisi var hem bahçede ektiğimiz var da. Bunu biz bahçeye ektik. Kuzu kulağı. Kuzu kulağının şu tazelerinden alacağım. 3-5 yaprak alsam yeterli gelir. Kuzu kulaklar da tohuma kaçtı burada. Ya. Yeter. 3-4 tane yeterli. Tamamdır. Kahvaltıya otlarımız hazır. Temizleyeceğim. Tertemiz yıkayacağım. Bahçenin yenilebilir yabani otları kahvaltı soframızda yerini aldı. Şahin de ben ot toplarken kahvaltıyı hazırlamış. Sofrayı kurmuş. Sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun. Kahvaltıda bugün kekik çay içeceğiz biz. Siyah çay içmeyeceğiz. Bitki çayına ağırlık vereceğiz. Bize afiyet olsun. İnşallah size de afiyet olsun. Şeker olsun, bal olsun kahvaltınız. Evinizde huzur, bolluk, bereket olsun arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra düğüne gideceğiz. Düğüne gitmeden önce belki de bayramlaşmaya çıkarız köye. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şimdi köye şöyle bayramlaşmaya gidiyoruz. Bir yarım saat mi bir saat mi zamanımız var Şahin?
İşte en fazla 45 dakika yani.
En fazla 45 dakika zamanımız varmış. Bayramlaşacağız böyle evde bulabildiklerimizle, yetişebildiklerimizle. Ondan sonra da arkadaşlar düğün çekimine gideceğiz. Simav'ın köylerine. Oralarda görüşeceğiz inşallah. Ayşe hala. Ayşe hala ile bayramlaşayım. Ayşe halaya aslında bayramlaşmaya gidecektik. Burada rastladık. Burada bayramlaşalım. Köye öyle girelim.
Biber bitmedi.
Biber öyle karınca çekiyormuş.
Karınca toplamış. İki yerde karınca var.
Ha.
Hoş geldin hem buyur.
Hoş bulduk. Bayramın mübarek olsun.
Sağ olun. Sizin de mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Ne dayı olmuş Fidan hocam?
Fidan Hoca işte biberler seyrek bitti. İki yerde karınca var. Oraya haftaya yeniden ürettim. O da bitmiyor.
Bunlar niye bitmiyor biliyor musun? Karınca çekiyor bir yere bunları.
Çekmişsiniz, orada iki yerde karınca var. Seyrek bitti.
Şey diyorlar aşağıla bitmez.
Kendime yeter de yine. Semle de dedi. Abla çok dedi. İyi misiniz?
İyiyiz. Bunu ıslıyorlar, toprağına karıştırıyorlar. Biberi 2-3 gün bir hafta ıslıyorlar.
Karıştırdım. 15 gün evvel toprağla karıştırdım. Bak çocuk saçtım. Yine bitmedi.
Bayram mübarek olsun.
Hala.
Hoş geldin aşağı.
Nasılsın? İyi misin?
İyi misin?
Şükür iyi. Sen nasılsın?
Ben de yine öyle o kadarlık ayaktayım çok şükür.
Ha, gezmeye mi geldin?
Evet.
Gezmeye mi geldin bahçeye?
Gezmeye geldim. Böyle dedim. Öyle dolaşan günü fidanlara bakın gelen dedim.
Biber diyor bitmedi diyor. Ben de bitmiyor biber.
Bitmedi. Bir yılda dayı bitiyordu ya.
Bitmiyor.
Bu yıl ne olduysa bitmedi.
Soğuk gitti havalar ondan ya.
Soğuk mu olduğundan?
Karınca toplamış.
Karınca mı Topladı. Evde bir de bir yavru toprağla karıştırdım. Çocuklarındaydı öyle bitiverecekti, bitmedi.
Gidiyorsan bin hadi götüreyim.
Gidemem, gidiyorum.
Hadi bin, bin, bin.
Ne zaman geldiniz?
Gece geldik. Şeye geldik. Hanim ablanın torunu var ya.
Ha.
Bülent'in kızı, onun nişanına geldiydik. Oradan gece geldik.
Yok bir şey olmaz.
Etmez, bin.
Bin, çamur etsin.
Essin varsın.
Su var, şey var, bin.
Bin bin bin. Bin hala.
Ha, bin. Bir şey olmaz.
Hadi bismillah. Ha. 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 Sıkıca tutun aşağıla sen, tamam. Ha, tamam. Döndü ablaya geldik. Döndü ablanın evinin oradan bizim ev. Nuruş nereye gidiyorsun? Dayını gördün mü?
Gram çekiyor. Ülker hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep amca. Ne yapıyorsunuz? Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol.
Mübarek olsun senin de.
Vallahi biz çöp ayırıyoruz. Bizim iş çöp işi.
Olsun, herkes ekmeğini bir şekilde
Olsun, öyle deme. Öyle deme.
Aynen öyle.
kazanacak.
Helal, halal kazanç kazanıyorsun Allah'ın işiyle yani. He. Çalmıyorsun, çırpmıyorsun yani.
Çalışan Allah verir, çalışıyor.
Çalışıyorsun bak yani. He.
Bunlar kudreten işte değil mi?
Tabii. Geri dönüşüm.
Recep çalışmış bundan bir.
Hı?
Annem de senekte hemen de o da diyor 10-15 dakika durur geri geliriz diyor.
Öyle.
Da dedesine yardım edeceğim şey.
Şey mi? Recep mi? Küçük Recep.
Nurla yalnız mı kaldın?
Onlar nereye gittiler?
Evde ya.
Evde onlar ya. Bu da anası o da.
Ta Kadir ya orada.
Geçiye gider. Ne yaptın amca oldu? Evvel gün yoktun. Yeni mi geldin?
Yeni geldik biz ya.
Öp.
Hadi öp gayet.
Şunun asker yeleğine bak.
<laughs>
<laughs> Ne güzel çiçekler açmış.
Tam kiraz.
Yeni açıyor daha. Kirazlar çiçekte. Köyümüzde durum bu.
İkiniz mi geldiniz sadece? Kızlar var mı?
Kızlar yok. İkimiz geldik.
Buralarda demircinin köyünde orada burada.
Fatih de aldı şey, biz de yarın gideceğiz.
Evet. Değil mi?
Fatih'i aldım.
Yarın mı gidiyorsunuz?
Ha, yarın gidiyoruz. Pazar.
Döndü ablanın domates fidanları mı?
Açmış üstünü.
Gece unutmuş onlar o inşallah bir şey olmaz ya.
Yok yok olmamış zaten. O olsa şimdiye buruşuyordu yani. Hiçbir şey olmamış bak.
Ama daha belli olmaz.
Güçlü. Vallahi.
Belli olmaz.
Güçlü güçlü maşallah.
Unutmuş mu? Biberler çıkmamış.
Biberler bunlar patlıcan mı şunlar? Ha, şunlar biber galiba değil mi?
Şu patlıcan.
Bu sene biber çıkmıyor ya. Biberler büyümüyor nedense yani.
Olmadı. Olmuyor.
Anamın kızına çıkmış ya.
Gece unuttuysa gece soğuk muydu? Değildi.
Değildi ya. 9 dereceydi yani.
Gıra havası yoktu. Biz gece
Vardı ama gıra var mıydı?
Yoktu doğru. 9 dereceydi.
gece biz bir gibi geldik ya Kadir'e. Gıra havası yoktu. Öyle oldu mu soğuk donuluyor.
Yoktu.
Köyde Döndü ablanın bahçesi. Güzel olmuş köy ya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım benim. Bir tane.
Benim dünyada gözüm yok. Ölmeden bir kere beni o kutsal topraklara götür. Daha senden bir şeycik istemiyorum dedim. Allah razı olsun o da beni kırmadı.
Evet.
Döndü dedi. Bu sene geçilere sabredersen dedi. Ya benim dediğim yere sabreder gelirsin dedi. Acık kızdım, acık güldüm emme. Bu zamana da getirdik.
İyi maşallah. Kar edebildiniz mi geçilerden abla? Kar var mı?
Şükür, güzel kar ettik maşallah şükür.
İyi. İyi.
Enişteme dedim bak kimseye dedim veresiye verme.
Aynen dayı. Ben
Veresi işi yok kardeşim.
Veresiye veriyorsun adam alıyor geçiyi parayı getirmiyor. Domates fidanları unuttun mu bugün? Gıra yoktu. Biz gece birde geldik yoktu gıra.
Kardeşim sen sorma gece bir kalkış kalktım ayaklarımın sancısını eyvah gitti de o. Ne oldu dedi.
O kadar emek
Ayaklarım dedim sancıyor gıra yağdı. Sen dedi şey ne diyorlar o ölene.
Kemal Sunal.
Kemal Sunal mısın dedi gece. Lan dedim sen domatesler örtün beni örtmen. Eyvah gitti benim emeklerim dedim.
Yok.
Bir gece açıkta kaldı mı ölür.
O kadar uğraştı bir aydır iki aydır ya.
Hemen kardeşim kalkış kalkarsın gece gittim örttüm geldim şükür Allah'a.
Kurtarmışsın abla baktın hiç hiçbir şey yok.
Baktınız mı? Çektiniz mi ülke?
Ha, çektik domatesleri.
Gitme hemen vallahi gövde o bana tek tek versem yetmeyecek. Kendi biliyor ülke almayı siz anlamazsınız. Otunu topla bakam, sula bakam, ört aç bakam. Aynı bebek gibi.
Adamlar zaten işin içinde. Ne de şey yapmayacaklar ama.
Çok zor ya. Zor zor.
Toprakla uğraşmak tabii.
Fidan zor hani bebek gibi bakacaksın. Zor.
Oğlum onu diyoruz da o başka şeye benzemiyor o. O kadar evzeli ki.
Yok yok.
O zaman geçileri gütmeye gitmeyeceğiz gay 3 Mayıs'ta değil mi? Satılacak.
Gideceğiz. Kurbana kadar geçeceğiz.
Öyle mi?
Aynen gideceğiz.
Ekim gibi falan düşünüyorlar.
Şahin daha 3 gün daha çoban.
Dayı sana bir üç günde yol gözükecek gibi.
Şey, kutlara bunda az kaldı, kaptırmayız gaya.
Abla buralar durursam ne o şey olsun.
3 Mayıs'ta enişten iğne vurmaya gidecek, burada olursa.
3 Mayıs'ta burada.
3 Mayıs'ta buradayım şansım.
He.
Vallahi.
1 Mayıs, 1 Mayıs'ta, 2 Mayıs'ta geliyor buraya.
1 Mayıs'ta Oradan geldim.
Tamam, 1 Mayıs'ta da zar zor uğradı bir insandan çevir gelir.
He.
1 Mayıs'ta gece geleceğim. Belki de hani sabah gelebilirim. Biraz uyumam lazım.
Düğün çekecek gündüzünde, 1 Mayıs'ta oradan çıkacak.
Ama 3 Mayıs'ta falan boş olurum yani.
Yorgun argın.
Ülke burada olursa biz ülkeden sonra olmaz.
Öyle olur. Ben de peşinize uyurum uyurum peşinize.
Aynen.
Oğlum kahve yapıyor usta. Kahve.
Dayım ne yapıyor? Dayım ne yapıyor?
Sen bak gideceksin oraya koy Emine yenge. Biz varız arkadan.
Dayım ne yapıyor?
Aşağı gitti, iyi.
Ha, biz de size 5 dakika buraya dediydik ya gay o da görüşem aşağıda bayramlaşa.
Benim öz ablam, öz, öz, öz. Çekeyim ben bu ablamla.
Fotoğraf çekeyim bu yol.
Bayram. Ablama bak burada sana
<laughs> Dayı yengem.
iyi bayramlar.
Bak benim börülceyi vermedin yenge inan ki.
Sen bunları duymadın daha. Ben anca oldum ya.
Azıcık eken yenge ya.
Bu 15 gün benim çorbamı da yaktı, bulaşığımı da yedi, sopamı da yaktı.
Allah razı olsun. İyi
Ekili gay ince acık tavlandı mı hemen ekeceğin gay tam zamanı.
O sarı börülce varmış ata tohumu yengede.
Hemen balkonun altında.
Yok yenge, bana 15-20 olsa yeter ya. Öyle öyle.
Alan gelir mi şimdi?
Bu
Şimdi alıp gelme.
berbat bu ya.
Ben geleceğim, biz düğün çekiminde o zaman gelen alın tavlanmadım.
Köye gideceğiz mi? Şey, İzmir'e geri gideceğiz mi daha?
Ana direkt Direkt geçeceğiz.
Şahin kesin gidiyor Turgut'la çekim var, ben buradayım.
Ben var, 3 gün daha burada.
İyi kardeşim, burada ekmeği kabaklar ne diken mi gay börülceler. Zamanı geçiyor gay.
Hepsi ekili gay. Şimdi tam zamanı 23 Nisan geliyor. Hepsini kabağı, fasulyeyi, bamyayı.
Tam zamanı. Ben 23 Nisan zaten herhalde. Öyle mi kardeşim?
22
Yenge tavlandı mı ne edeceğiz biliyor musun? Süreceğiz hepsini bir günde iki günde ekeceğiz geçeceğiz. Çünkü gelemedik.
Kardeşim aç bana da yardım edin gari.
Karın ektin mi?
Ederiz ederiz.
Çabuk ekiliyor o.
Şey, benim zorum açık patates.
Biz geçen sene geniş ettik.
Seni nereye dikeceğiz?
Koya koya.
Geniş ettik, motorla ektik hemen hiç çapalama derdi olmadı.
He, yakın bize.
Oradan bir de
Dikmedik.
Allah razı olsun. Hep yardım.
Emine yengem fasulyeyi motorla ekiyormuş. Ögenen biz kendi.
Ellerini etti. Şey, hani motora göre ettim bir ileri bir iki yovadın mı tamam.
Çulus gibi ediyorlar, sürmüyorlar.
Hani kendin yorulmuyorsun, çapalama derdi yok.
Ben ölüyorsun ya. Hem çapalıyorum.
Vallahi ben Ben de ölüyorum dayı kardeşim.
Bir de siz alışkın değilsiniz. Biz hep motorla ekiyoruz. Ak fasulyeyi.
Enişten de mal gidiyor ya, hiç faydası olmuyor.
Neyse, ayarlıyorum motorun çapasına göre. Bir öte var, bir var. Ben karışıyorum. Geçen sene dedim bamya bitmez, bitti. Hani derine düşecek diye. Bir kere öte vardı dayım, bir kere beri. Bitti.
Kolaymış.
Böyle vereceğim ben de alacağım.
Ama iyi oluyor.
Ay şey iki tane yeter diyor Emine kardeşim.
Çapalama derdi olmuyor.
İkisi yeter.
Tersiniz varsa da acık ters
Ha, bir o
Ters var.
atarsınız yani. Hani iyi oluyor o zaman yaşını koymayayım.
Alayım yine.
Vallahi yerim. Kovcan yakında sen.
Yok olur mu dayı, sen bizim başımızın tacısın.
Boyuna hizmet ediyorsun yani.
Başımızın tacısınız yani. Allah razı olsun.
Tabağım mı?
Bir ülke Şahin'i kardeşim.
Alın iç.
İç iç.
Verin bir daha.
İç iç.
Olsun ver sen ver.
Mehmet'e de verin ona da.
Ana adı şey yörüye gitmişler.
Şeker atmadım da yanına şeker verin.
Eşe varmış koca şeker.
O şekerlerden versene kızım.
O sen bilmiyormuş. Soğuksa bir dikmiş doydum eşe kardeş getirme bir daha. Ben boğazı
Yakmış tanı.
Dedim diye öyle.
Kahveyi soğuk sanıyormuş eskiler bir dikip.
Tabii bilmiyor ya. Birden bir dikmiş yanmış boğaz.
Doydum Allah bereket versin demiş.
kadar. Bir daha getirme diyormuş. <laughs> Harbiden boğazı yanmış, ütülmüş.
Yedik ya DÖNDÜ abla sağ ol.
Hepsinin vakti kaba, fasulye. Daha biz bostan Ya bir gün
Olsun erişile.
Abla Mayıs'ın 15'ine daha ekli hepsi.
Aynen.
Bostanın her şeyi ekili kardeşim.
Neden biliyor musun?
Yenge biz patates de atmadık. Olu değil mi daha?
Daha onu daha atmadık, biz de atmadık.
Biz de Daha çamurdan zaman bulamadık. Atmadık daha Daha
Ülke biz de atmadık daha.
Ha tamam.
çoğu insan atamadı. Hani yağışlı oluyordu ya.
Evet.
Daha 2-3 gün daha açık oğlum bilmiyorum da tavlanır.
Tamam.
Sürülmüş değil mi sizinki?
Bir dakika sürecekler.
Sürülmedi daha. Biz süreriz.
Biz hiç Bizim hiç sürülmedi.
Koca motorundan sürdüyseniz çapa motorundan gezdirdiniz.
Güzün sürdük Emine yenge de.
Güzün de sürülmedi. Güzün de sürülmedi.
Güzün sürdük devirtti Ziya. Bir de çapa çekti böyle hani bir de sürgüledi.
Şimdi onu Çapa motorundan öteberi gezdiriyor.
İki yok bir böyle dikine bir aykırı sürer Şahin onu. 10 kilo mazotumuzu aldık.
O zaman kaba düşüyor, iyi oluyor. Ot yok zaten.
Allah izin verirse 1 Mayıs'ta geri geleceğim o zaman
İnşallah. İnşallah.
Ekili daha ya Mayıs'ın 20'sine doğru.
Çok etmiyorum bak. Dolduruyorsunuz her tarafı. Ondan sonra uğraşıyorsunuz.
Çekmesi zor oluyor.
He, uğraşıyorsunuz o kadar. Ha bu yiyecek, ha bu yiyecek.
1 Mayıs'ta ben geçiler güder.
Ne zaman?
1 Mayıs'ta.
İşçi bayramı o zaman protesto edin.
Şey Şahin o gün geleceğim şey o günden ola İzmir'de olacak.
O gün çekimim var gece.
Tamam.
Burada yedirin diyor.
Turgutlu'da.
Güdü verin ne olacak?
Hayır.
İkimiz gideceğiz.
İkimiz mi gider? O zaman birimiz önüne gelin.
Eve yerleriz.
Aynen.
Kurtları kaptırmayın bak bana alışırlar bir de size gelmesinler.
Dayım iyi mi yenge? Sağlığınız yerinde mi?
İyi, şimdilik bakalım. Geçen işte 20 gün yattı geldi.
Belli.
Dizlerim ağrıyor diyordu. Haplarını değiştirmiş baya faydası oldu diyor. Ne vuram demiş de o vurdurma diyor. İnceyi diyor. Haplarını değiştirmiş. Önden haplan faydası olmamış.
He.
Değiştirdi.
İyi.
De işte geçen çarşamba gitti geldi. Ya illa vurulacak değilse bir de Ramazan içiydi ya. Bir daha bir çarşamba vur geldi.
Nurlan vurulacak illa. Mayıs'ın birinde burada o demiş doktor.
Doktor kendi vur diyormuş.
Piyasaya baktım bir gün ev bakıyor. Ne oldu kıyas dedim. Ya dedi yerimizden su çıktı dedi. Ben de gülmeye başladım. Emme dedi gerçek su çıktı dedi. O da evin altından gerçekten su çıkmış dedi.
Nasıl su çıktı yenge?
Oturduğun yerde su mu çıkıyor diyor.
Vallahi diyor yerimizden su çıktı. Hani oluyor ya da yerinde su mu çıktı da bir yerim gidiyor.
Kalktın gittin yerinden su mu çıktı?
Öyle.
Şey Kıyas falan Allah razı olsun.
Tenteleri uçurduk ama Mehmet diyor. Bir gülüyor.
Tam serin diyor.
Kadir ya kendine de yap.
Yok ben içmiyorum yenge dokanıyorum.
Öyle mi? Tamam.
Hadi ya kızım toparlandı gidelim hadi.
Çatlıyoruz diyorum ya.
Hadi.
Nereye gideceğiz?
Hayır aşkına hem gönül geldik elimiz değil hem kadın.
Ya tabii
Ben hazırım bir tane.
Tamam.
Şimdi
Kadir ya sağlık çaylan hacı kahvelen olsun inşallah. Allah inşallah.
Ben bir poşet hemen açık marul koyacağım, bir ekmek koyacağım. Götürebileyim mi?
Siz oradan düğünlerden geri gelmeyeceksiniz değil mi?
Götürmüyorum yenge.
Hey.
Ben açık marul getiririm.
Yok Benim 3 gün daha çekimim var.
Sabahleyin aceleye geldim.
Kime götürmeyeceğim?
Aşağıya aşağıya.
Buradayım.
O burada kalacak. Yasnaylan'da, Büyük Kıran'da, Kuzeyir'de falan benim orada 3 gün 4 gün çekim.
O ben buradayım hani.
Senin sezon açılmış dayı.
Benim sezon full açıldı gayet. Kasım'a kadar bana durdurak yok gayet.
Hep önceden yazılı çekimler.
73 düğünüm var. O bitene kadar çekim.
Yenge.
Sır olmasa nasıl?
Sen bu Mayıs'ın 3'ünde 3 gün hayrın bize de.
Tamam tamam.
Yenge.
Kocan uçu rahat rahat ne vurdursun ya.
Yenge bak göreyi fazla etme ha şeyi bak. Dayımın altına pek fayda yok ona göre kendine kalıyor ha.
Ben güveriyi nasıl edeyim gay bu sene?
Bayram Rize'de değil mi şimdi?
Evet.
Bayram Rize'de.
Hı hı.
Bayram Rizeli.
Kıyasayla siz bir turistik geziye gidersiniz gale.
İnşallah bakalım nasıl gidebiliriz belki.
Gidin gidin. Rize güzel olur barın. Mayıs ayında çok güzel olur.
Her taraf yeşillik.
Her taraf yeşil. İyi. Hadi gidelim gay. Hayır yemeğine. Hadi.
Siz geç kalırsınız.
Ha, biz geç kalırız. Hadi. Ha, tamam alın siz. Bereketli olsun, kolay gelsin aşçı kardeş.
Hoş geldin sen de ablam. Bayram mübarek olsun. Nasılsın?
Sizin de sağ ol, iyiyiz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eşe hanım nerede?
Eşenim bugün bulaşıkçı kadro.
Abu. Yürü DÖNDÜ abla. Hayır yemeğine geldik. DÖNDÜ ablayı ziyaret. Hayır yemeği.
Çok az. Çok az. Çok az.
Getirin onu.
Amca kızı.
Ana kaşığınız elimizin mi?
Amcam kızı. Şeyini aldın mı? Etini aldın mı? Etini. Al al. Eşe hanım. Eşe hanım. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar canım.
Sana da hayırlı bayramlar.
Hadi dedik yemeğini bir yiyelim gelelim. Eşe hanım hayır yemeği.
Geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sizin de. Hacer teyze bayramı mübarek olsun.
Sağ olun kardeşim, sağ ol.
Allah kabul etsin hayrını da.
Burada mısınız?
Ha biz hayır yemeğine geldik.
Yok, iyi, iyi sağ olun, Allah razı olsun. Yedin mi?
Yiyeceğiz de aldılar gidiyor masaya.
İyi o zaman öyleyse.
Ha.
Yiyor mu havlayını fazla?
Ha. Çok fazla yemiyorum teyze ben havlayı hani.
Evet.
Şekeri yükseltiyor diye.
Kendin biliyorsun.
Ha. Allah tekrar kabul etsin teyze.
Hadi al da yiyen. Sağ ol. Alan da yiyen. Ben sana işi aç ağzını koymadım. Hani de. Bu aç ağzını şeyini. Uydurdum çorbayı. Ha, uydurdum.
Ne? Canım benim burada mıydın sen?
Buradayım. Ne yapıyorsun? Bayram mübarek olsun.
Gel alan da.
Sevgili arkadaşlar, bayramlaştık, köyün içini dolaştık. Şöyle münasip olan büyüklerimizi. Sonra Şahin'in teyzesinin kızının, değil mi? Hayır yemeği var. Onu da orada da yemeğimizi yedik, göründük. Mini minnacık da görüntü aldık yemekten. Şimdi biz ne yapıyoruz? Artık başka bir yere çekime gidiyoruz arkadaşlar. Düğün çekimine gidiyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.